Selam arkadaşlar. Bugün ETS 2'de 1.55 yani 2.75 ProMods nasıl kurulur bunu ele alalım. Tarayıcımızı açıyoruz. Hemen buradan ProMods sitesine gidiyoruz. Böyle bir sayfa geliyor. Hesabınız öncelikle burada zaten hesabınız olması lazım arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra buradan Complete ETS 2 diyor. Bunu siz sağ tıklayıp Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Uyumluluk test diyor. Buraya girdikten sonra burada zaten gerekli DLC'ler arkadaşlar, bakın burada belli. Gerekli DLC'ler, burada da indirme şeyi var. Tabii ki biz bunu yapmadan önce hem oyunun orijinal sürümünü hem de harita DLC'lerinin, yani buradaki harita DLC'lerinin orijinal sürümüne ihtiyacımız var. İnternetten kullandığınız ücretsiz DLC'lerde kursanız bile muhtemelen çok fazla hata alabilirsiniz. Mümkünse orijinal DLC'leri alın. Harita DLC'lerinden biri bile eksik olursa bu dosyalar çalışmaz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik. Şuradan öncelikle kendinize bir def dosyası yaratıyorsunuz arkadaşlar. Bunu tıklıyorsunuz. Def dosyanız iniyor. Sonra iki nolu adıma gidiyorsunuz. İki nolu adıma geldiğinizde bu pencere sizi karşılar. Dilerseniz 1 euro karşılığı burada premium alabilirsiniz. Tek dosyanın dener ya da bizim yaptığımız gibi standart download dersiniz. Burada sizi 13 adet içerik karşılayacak. Bu dosyaları sırasıyla basıyorsunuz arkadaşlar. Şurası dolduğu zaman zaten indirme alıyor. Bunları sırasıyla indiriyorsunuz. Yalnız bu dosyaları indirirken acele etmeyin. Her bir dosya arasında 5 dakika yani 250 saniye bir bekleme süresi var. Bunu siz üst üste tıklamaya çalışırsanız hata alırsınız. Sistem sizi geçici olarak banlayabilir. Onun için bu dosyaları indirirken gayet her dosya arasında bir 5 dakika geçmeli arkadaşlar. Bakın ilk dosya burada zaten inmeye başladı. Bu şekilde dosyalarınızı indireceksiniz sırasıyla arkadaşlar. Burayı kapatabilirsiniz. Dosyaya inmeye başladıktan sonra 3. sekmeyi kapatın arkadaşlar. Buradan zaten takibinizi yaparsınız. Şimdi buradaki süre <clears throat> olayını da size göstermiş olayım. Bu indi. Tamamen bitirsin.
Bu tamam. Şimdi arkadaşlar bakın 2'ye bastığımız zaman burada 5 dakikadan daha az bir sürede indirdiğiniz için bakın 220 saniyeden aşağıya sayıyor. Evet arkadaşlar, bu dosyaları indiriyorsunuz sırasıyla. Şurada gördüğünüz üzere bakın. Bir tanesi ilk indirdiğiniz dosya. RAR, diğer 12 dosya şu şekilde gelir. Şimdi bizim işimiz burada bununla. Bu dosyaya sağ tıklıyorsunuz. Buradan WinRAR'la dosyaları ayıklıyorsunuz. Şu sarı dosya halinde ayıklanmış dosyaları size getiriyor arkadaşlar. Şimdi peki bizim işimiz bununlaysa bunları niye indirdik? Bunlar arkadaşlar maalesef ProMods'un böyle bir çalışma sistemi var. Bu dosyaları indirmeniz gerekiyor. Bunlarla işimiz yok. Bunu sildik arkadaşlar. Bunu da sildik. Şimdi sadece def dosyanızı silmiyorsunuz arkadaşlar. Oradan def dosyanız hariç onu ayırıyorsunuz. Diğer 13 dosyayı ayıkladıktan sonra diğer 12 dosyayı siliyorsunuz. Def dosyanız kalıyor. Bu dosyada gelen 6 adet dosyayla birlikte şöyle arkadaşlar, bunların model 1, 2, 3 map media diye gelir. Bir de oradan aldığımız def dosyası burada toplam 6 adet dosyamız olacak. Şununla da işimiz yok. Sarı dosyanın içinden böyle bir RAR uzantısı çıkar. Chelsea diye. Bunu da silin. Readme diye bir SCS gelir. Onunla da işimiz yok. Bu 6 tane DLC SCS'yi arkadaşlar kopyalayın. Kopyaladıktan sonra bilgisayarım, belgeler, <clears throat> Euro Truck. Eğer yeni başladıysanız <clears throat> mod dosyanız olmayabilir. Şuraya sağ tıklayarak yeni klasör diyerek mod MOD yazarak bir dosya oluşturun. İçine girin ve buraya yapıştırın arkadaşlar dosyalarınızı. Şu şekilde buraya yapıştırın. Şimdi bizim bunlarla da işimiz bittiğine göre şunları da ekranımızdan siliyoruz. Bunu da kaldıralım. Evet, şimdi gelelim oyunumuzun içerisine. Oyuna girdikten sonra arkadaşlar dosyaları nasıl aktif etmemiz gerekiyor onu da ele alalım.
Yine dediğim gibi arkadaşlar, tüm harita DLC'lerine sahip olmanız gerekiyor. Haritalarınız eksikse bu modları kurmanızın bir anlamı kalmaz. ProMods çalışmaz. DLC'leri takip edin. Aylık indirimler falan sürekli oluyor. Harita DLC'lerini alın eğer oynamak istiyorsanız. ProMods'u. ProMods ne demek? İşte Kirkenes, maden yolu. Bu olayların olduğu şeyler. Şimdi arkadaşlar bizim ProMods diye ayrı bir profilim var. Modlar da zaten açık. Ben daha önce yüklemiştim. Arkadaşlar def dosyanız en üstte olmak şeklinde Asset, Map, Media, Model 1, 2, 3 olarak ayarladıktan sonra değişiklikleri onaylıyorsunuz. Kariyere devam et diyoruz. Zaten haritanız kurulduğu zaman oyun açılışı ProMods olarak gelir. <clears throat> Yine dosyaları ProMods sitesinden indirirken süreyi bekleyin arkadaşlar. Eğer standart indirim yapacaksanız her bir dosya arasında 5 dakika bekleyin. Hata almamak adına. Sabırlı bir şekilde yükleyin. Evet, oyunumuz açıldı. Böyle bir devam diyelim. Muhtemelen Kirkenes'e. Evet. Oyun açıldı. Böyle. Burası işte Kirkenes. Buradan da şöyle bir gidelim, yolları bir kontrol edelim. Arkadaşlar işte bahsi geçen maden yolu buradan. Buradan gelir. Buradan girdikten sonra evet, burası maden yolunun başlangıcı. Böyle devam eder. Şöyle bir hızlanalım.
Şöyle inelim aşağıya kadar. Evet, burası da işte yolun sonu bu şekilde dar bir yoldan geliyorsunuz. Burası da maden. Evet arkadaşlar, kurulum bu şekilde. Oyunun ve DLC'lerinizin, harita DLC'lerinizin tam ve orijinal olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Kurulumda da acele etmeyin. İndirdiğiniz dosyaları dediğim gibi sadece RAR dosyasını ayıklıyorsunuz. İçinden çıkan 6 tane SCS uzantılı dosyayı aldıktan sonra def dosyasını ekliyorsunuz. İlk oluşturduğumuz def dosyasını ekliyorsunuz. Toplamda 6 adet SCS uzantısını bilgisayarımdan ETS2 mod klasörüne yapıştırdıktan sonra oyuna giriyorsunuz. Ve yine girişte gösterdiğim gibi oyuna girdikten sonra dosyalarınızı en üstte def, onun altında diğer işte media, map, asset ve model 1, 2, 3 olarak sıralamanız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler dilerim.